Hava hava füzeleri tabii çok kritik. Yani siz uçaklarınızı uçurduğunuz zaman uçaklarınızın kılıcıdır hava hava füzeleri. Her şeyle bildiğiniz ve kendi geliştirmesini yapabildiğiniz ürünlere sahip olmanız burada çok daha etki çarpanını artırıyor. Bu füzelerde biz görmeden görmeyi ve çok uzaktan vurabilmeyi hedefliyoruz. Kendi füzelerimizde bunu yapabilmemiz çok daha kolay olacak. Tabii yüksek teknoloji ülkeler arasında kolay paylaşılmaz, hatta hiç paylaşılmaz. Türkiye savunma sanayinde şu an önemli aşama kaydetti. Yüksek bazı teknolojilere sahibiz. Bir yandan da ediniyoruz. Bunları teknoloji transferiyle yurt dışından kolaylıkla edinmeniz mümkün değil. Dolayısıyla buradaki her projenin çıktısı yeni bir kazanım oluyor. Yüksek teknoloji projelerinde bu daha da etkisi yüksek seviyede. Hava hava füzeleri de bu anlamda çok kritik. Yani donanımından, yazılımından, malzemesine her parçasıyla çok farklı teknolojiler içeriyordu. Bu projeleri yapıyor olmanız tabii o projeyi tamamlamak yanında çıktılarıyla birçok projeye, hatta bazen sivil sektördeki bazı projelerimize de etki edecek. Türkiye savunma sanayi projeleriyle çok önemli aşamaları geçti. Buradaki kazanımlar sadece savunma sanayine değil, bütün sanayi sektörüne de etki edecek. Ama yeni teknoloji savunma sanayi ürünlerinde de bu olgunluk seviyesine gelen ürünlerin üzerine bina edeceğiz. Bu şekilde dünyada da esasında artık ayrışmaya başlıyorsunuz. Yani ürünlerin kullanıcısı olmaktan ziyade üreticisi, ihracatçısı ve geliştiricisi olma sınıfına girmiş bir ülke durumundayız.
Ya tabii burada doğrudan bir rakam vermek zor. Dünyada çok kritik teknolojiler üreten ülkeler var. Yani bazı ürünlere baktığımızda biz ilk 5'teyiz diyebilirim. Yani bazı ürünlere baktığımızda ilk 10'dayız diyebiliriz. Yani ama işte Süper Lig'deyiz. Şampiyonlar Ligi'ni zorluyoruz. Belki bazı ürünlerde Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. <laughs> Bu şekilde ifade edebilirim. Kendi milli muharip uçağımıza, yani kendi uçağımıza kendi füzelerimizi, sadece hava hava füzelerimizi değil, bütün mühimmatlarımızı kendi milli platformumuzda kullanacağımız günleri bekliyoruz. Çalışmalarını da yürütüyoruz. Yani şu an imzalanmış ve yürüyen süreçlerimiz var, projelerimiz var. Milli mühimmat entegrasyonu kapsamında biz TUSAŞ'la zaten çok yakın çalışmalar yürütüyoruz. Biz belki bir adım daha öndeyiz çünkü platform tabii kolay değil. Milli muharip uçağımız uçmaya ve mühimmat atmaya hazır olduğunda bizim kendi uçağımızın altını tamamen donatacak yerli ve milli ürünlerimiz olacak. Daha kısa vadede tabii Akıncı entegrasyonu, yani Akıncı'nın taşıyabileceği, kullanabileceği, operasyonel olarak etkinlik sağlayabileceği ürünler zaten bir yandan geliştiriliyor, bir yandan da entegrasyon faaliyetleri devam ediyor. Bizim hava hava füzeleri kapsamında da biz Akıncı ekibiyle beraber çalışmalar yürütüyoruz. Tabii başka platformlar da olabilir ileriye yönelik. Bu yönde çalışmalar devam ediyor. Ya bunlar tabii hep operasyonel konseptler, farklı çalışmalar yürütülecek ama Akıncı platformuna AESA radar entegrasyonunun zaten yapıldığı biliniyor. Bu zaten açık kaynaklara da yansıdı. AESA radar demek tabii ki çok uzaktan algılayabilmek demek. Siz buna uygun olarak diğer ek sistemleri, mühimmatlarınızı geliştirdiğiniz noktada bu kabiliyetleri kazanabilirsiniz. Tabii bunun operasyonel olarak kullanımı başlı başına ayrı bir çalışma. Bu kuvvetimizin karar vereceği, yönlendireceği çalışmalar. Ama platform çok uzaktan görebilecek, radarları kullanabilecek, sizin network'ünüzdeki diğer sistemlerle haberleşebilecek, veri bağlarıyla, farklı linklerle haberleşebilecek. Akıncı da bunun bir parçası olacak. Dolayısıyla hem Akıncı hem diğer platformlar radar kabiliyetleri ve mühimmat kabiliyetleri arttığı noktada görmeden görüp uzaktan etkisiz hale getirme kabiliyetine, yeteneğine sahip olacak.